Merhaba, bu videomuzda Everest Rampage D L K elli bir on beş oyuncu klavyesini tanıtıyoruz. Oyuncu ekipmanlarında ilk aradığımız özellikler tabii ki dayanıklılık, göze hoş gözükmesi, dizayn ve tasarım. Aynı zamanda ergonomi. Ee, gerçekten D L K elli bir on beş ergonomi konusunda ve göze hoş gözükme, dizayn konusunda, e, birazcık rakiplerinden kendini ayırıyor. Niye ayırıyor? Çünkü, e, bizim fazlaca, e, kullanmak istediğimiz ve atama yapmak istediğimiz tuşlarla ilgili olarak burada çok değişik bir tasarıma gitmişler. Ee, şimdi dilerseniz önce teknolojiyi yakından takip edenler, oyuncu ekipmanlarını ve oyuncu klavyelerinin bu özelliğin ne işine yaradığını bilenler için değil ama ilk defa görenler neymiş bu diyenler için hemen buradaki makro ve, e, profil tuşlarını bir hızlıca anlatalım. Şimdi, e, zaman zaman dövüş oyunları oynuyoruz, F P S oynuyoruz, sadece spor oyunları oynayabiliyoruz ya da strateji ve Dota tarzı oyunlar oynayabiliyoruz ve burada bu oyunlarda birkaç farklı tuşla ya da birkaç farklı tuşa basarak tek bir kombinasyona erişebiliyoruz ya da kombinasyonlara erişiyoruz. E, bu da bizim rakiplerimize gerektiği zaman saldırmamız, gerektiği zaman belli stratejilerde belli defanslar ya da savunmalar yapmamız için gerekli olan kombinasyonlar. E, hayatımızı kolaylaştırmak için işte burada bu atama tuşları devreye giriyor. Peki bu tuşlar ne yapıyor? Farklı farklı kombinasyonları tek bir tuşa indirgeyerek bizim daha hızlı ve daha fazla sayıda o, e, tepkiyi ve ayarlamış olduğumuz kombinasyona göre o hareketi yapmamıza imkan ve izin sağlıyor. E, burada tabii dediğim gibi farklı farklı oyunlarda farklı farklı davranışlar ve kombinasyonlar sergileyebilirsiniz. O yüzden fazlaca bir atama ihtiyacınız var. Yani tek bir oyun için bir atamadan başlayarak bir atamayı da, e, farklı profillerde değişik kombinasyonlara çevirebilirsiniz. İşte sağ tarafımızda aslında klavyenin hemen sağ tarafında açık kırmızı olan buradaki a, makro tuşlar üst taraftaki profil tuşlarıyla eşleşerek bize az önce anlatmış olduğum kolaylığı sağlıyor. Ama şöyle bir şey var. E, kimi oyunlar hakimiyet olarak ve kullanım olarak mouse ve klavyenin daha solda olmasına ya da klavyenin sabit ama e, pardon mouse'un sabit ama klavyenin daha sol tarafında gerçekleşiyor. Burada bizim atadığımız tuşlar birazcık bize uzak kalabiliyor. İşte burada da az önce göstermiş olduğum, söylemiş olduğum değişik tasarım devreye giriyor. İstediğimiz zaman bu profil tuşlarını elimizin ya da oyunumuzda oynadığımız tuşların, e, hakimiyet kurduğumuz noktanın daha yakınına gelmesini sağlıyor. Eğer bu sağ taraftaysa sağ, sol taraftaysa sola çekebiliyoruz. Ya da ben sıkıldım, hiç istemiyorum bunları kullanmak istemiyorum dediğiniz zaman da rahatlıkla buradan çıkartabiliyorsunuz bu profil tuşlarını.
Bu profil tuşları da sadece bir U S B ile direkt olarak klavyeye bağlanabiliyor. Yani ekstradan bunun için başka bir bağlantı yapmanıza gerek yok. Klavyeye direkt bağlayabiliyorsunuz. Oyun oynarken karşımıza çıkan, bizim canımızı sıkan problemlerden bir tanesi hemen şu aslında kısa yol olarak, yani bütün e, dünya klavyelerinde var olan standart bir tuş, Windows tuşu. E, evet, hızlı işlemler yapmamız için gerekli ama oyun oynarken yanlışlıkla basıldığında maalesef bazen e, hatalara neden olabiliyor ve oyunun en heyecanlı yerinde direkt olarak elimizin oraya çarpması sonucunda bir anda oyun keyfi kesilebiliyor. İşte burada da hemen Windows açma kapama tuşuyla rahatlıkla bu tuşu kilitleyebiliyorsunuz ya da tekrar kullanıma açabiliyorsunuz. Aynı zamanda ergonomi olarak ve kullanım olarak da multimedya anlamında rahatlıkla oyunumuzun sesi eğer çok açıldıysa tekrar oyun ayarları içerisinden değil klavye üzerinden direkt olarak bu e, üst noktada bulunan bu e, düğmeyle rahatlıkla sesi açıp kapatabiliyoruz. Aynı zamanda şöyle dikkatlice baktığınızda direkt zaten göze hoş gözükmesine neden olan ve artı olarak e, bizim hayatımızı yine kolaylaştıran, oyun deneyimimizi kolaylaştıran, hızlandıran farklı renkli tuşlar görüyoruz. Burada işte bu tuşlar oyun dünyasında çoklukla kullandığımız, sıklıkla başvurduğumuz tuşlar bütünlüğü. Bunlar da yine e, ellerimiz alışkın ama olsun yine de e, el, göz, kas hafızasının daha iyi yer edine, edinebilmesi için, görsel hafızamıza da yer edinebilmesi için e, ve uzun vadede daha hızlı olabilmemiz için, çünkü bazen oyunlarda bir iki saniye hatta birkaç milisaniye bile değerli olabiliyor. Bu tuşların işte farklı renkte olması ve bu tuş grubunun farklı renkte olması çok kullanılan tuşları simgeliyor. E, klavyeyi direkt bilgisayarınıza bağladığınızda profil ve makro tuşların çalışmaması gayet normal. Herhangi bir işlevi yok. Aslında çalışıyorlar. E, ama bunları kullanabilmek ve aktif hale getirebilmek için yazılım kullanmanız gerekiyor ki zaten yazılım da kutu içerisinde var. Bu yazılımı kullandığınız zaman ve kurduğunuz zaman bu belli başlı atamaları istediğiniz gibi rahatlıkla kendiniz optimize edebiliyorsunuz. E bu sayede hem oyun keyfinize keyif katıyorsunuz hem de rakiplerinizden daha hızlı hamleler yapabildiğiniz için onlardan online'da ya da bilgisayara karşı çok daha hızlı olabiliyorsunuz. Everest Rampage D L K elli bir on beş özellikle makroya ihtiyaç duyan kullanıcılar için oldukça yerinde bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor.